Hazır o. Cuma günü alacak tamam. Cuma günü alacak. Evet, dün geldi de cuma günü alacak. Ayın beşlerini veremeyeceğiz de ayın birlerini falan vereceğiz. Tamam, onu vereceğiz. Onu biz demedik. Kim dedi bilmiyorum valla. Şimdi vereceğiz onu. Tamam. Ay öncesinde küçüktü yani. Şimdi hazır fidesi. Bugün demedik yani. Tamam. Yok, hazır o. Cuma günü alacak tamam. Cuma günü alacak. Evet, dün geldi de cuma günü alacak. Ayın beşlerini veremeyeceğiz de ayın birlerini falan vereceğiz. Tamam, onu vereceğiz. Onu biz demedik. Kim dedi bilmiyorum valla. Şimdi vereceğiz onu. Tamam. Ay öncesinde küçüktü yani. Şimdi hazır fidesi. Bugün demedik yani. Tamam. Yok.